Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde destek ve hareket sistemini işleyeceğiz. Arkadaşlar destek ve hareket sistemi iki bölümden oluşuyor, tamam mı? Birincisi iskelet sistemi, ikincisi kas sistemi. İlk önce iskelet sisteminden başlayacağız ve iskelet sisteminden kemiklerde ilk videomuz uzun kemikten başlayacağız arkadaşlar. Uzun kemiği işleyeceğiz ve en çok soru gelen kısım ise uzun kemiktir. Anlaşıldı mı? Yani kısa kemik ve diğer kemik türleri arkadaşlar fazla soru çeşidi yok. Ama en çok soru çeşidi olan kısım uzun kemiktir. Anlaşıldı mı? Bunun üzerinde duracağız. Diğer videolarımızda arkadaşlar kısa kemik ve diğer kemik çeşitlerini işleyeceğiz. Kıkırdağı da arkadaşlar uzun kemikte bahsedeceğiz yani. Kıkırdağı uzun kemik konusuyla beraber işleyeceğiz. Ve onun ardından eklemlerden de bahsedeceğiz. Tabi birkaç videoda çekeceğim destek ve hareket sistemini. Evet arkadaşlar ve kemiğin genel özelliklerine bir bakalım. Kemiklerin genel özellikleri nedir arkadaşlar? Yani destek ve hareket sisteminin genel özellikleri nedir? Bir bakalım. Arkadaşlar vücudumuzun dik durmasını sağlayan ve sert olan yapılara biz kemik diyoruz. Yani vücudumuzun dik durmasını sağlıyorlar. Destek ve hareket sistemi adı üzerinde. Destek ve hareket. Yani bize destek oluyor. Organlarımıza destek oluyor. Bir şekil veriyor ve bizim dik durmamızı ve hareket etmemizi sağlıyor. Tamam mı? Mesela kemiklerimiz olmasaydı değil mi? Nasıl dik duracaktık ve hareket edecektik? Vücudumuzun dik durmasını sağlayan ve sert olan yapılara. Sert olan yapılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Kemik diyoruz. Vücudumuza şekil verirler arkadaşlar. İç organlarımızı dış etkilerden korur. Dış etkilerden korur. Ayrıca arkadaşlar kemikler kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi mineraller depolar. Anlaşıldı mı? Hemen onu da yazalım farklı bir kalemle. Kalsiyum, fosfor ve magnezyum gibi mineraller depolar. Ayrıca arkadaşlar kemikler yağ da depolar. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Hemen buraya yazayım. Yağ da depolar. Ayrıca arkadaşlar kemikler canlıdır. Bunu da unutmayın. Vücudumuzda arkadaşlar 200'den fazla kemik bulunur. Yani vücudumuz 200'den fazla kemikten oluşmaktadır. Bir de kemikler arkadaşlar kan hücrelerini üretir. Kan hücrelerini üretir. Anlaşıldı mı? Depolar diyelim. Bunlar kemiklerin genel özelliklerini, buradan da soru gelir, tamam mı? Bunları da bilin. Ve uzun kemiğin oluşturan yapılara bir bakalım nelermiş. Arkadaşlar sert kemik dokusu, sarı kemik iliği, kan damarları, şu gördüğünüz yapılar kan damarları, süngerimsi doku, kemik zarı ve kıkırdak. Bunları işleyeceğiz. Hemen farklı bir kalem alalım. Şöyle bakalım yazıyor mu bu?
Evet. Arkadaşlar sert kemik doku ise dayanıklı yapısıyla kemiği dış etkilerden koruyor. Dayanıklı bir yapı. Zaten adı üzerinde. Buradan çıkaracaksınız yani. Sert, aşağıdakilerden hangisi sert kemiğin özelliğidir? Ya da yukarıda bir özellik verir. Aşağıdakilerden hangisinin özelliğidir de. Şu sert yapı, şu bizim ipucumuz. Tamam mı? Yani dayanıklı bir yapıya sahiptir ve kemiği dış etkilerden koruyor. Hemen kısaca yazalım. Kemiği dış etkilerden korur. Dış etkilerden korur. Arkadaşlar ortasında sarı kemik iliği bulunuyor. Bunu da unutmayın. Sert kemik dokusunun ortasında şu gördüğünüz sarı kemik iliği bulunur. Şöyle yapalım. Ortasında sarı kemik iliği bulunur. İliği bulunur. Ve arkadaşlar gelelim, hatta bunun da altını böyle çizelim, tamam mı? Dış etkilerden korur. Ve gelelim süngerimsi dokuya. Arkadaşlar süngerimsi doku gördüğünüz gibi böyle boşluklu bir yapıya sahiptir. İçerisinde arkadaşlar kırmızı kemik iliği bulunur. Unutmayın, kırmızı kemik iliği bulunur. İçinde kırmızı kemik iliği bulunur. Kırmızı kemik iliği bulunur. Şunun da altını böyle çiziyorum. Kırmızı kemik iliği bulunur. Peki kırmızı kemik iliğinin görevi nedir arkadaşlar? Kırmızı kemik iliği arkadaşlar neyi üretiyor? Hemen şöyle yapalım. Kan hücresini üretmede görevlidir. Kan hücresi üretirler. Tamam mı? Şuraya yazın, kırmızı kemik iliği kan hücresi üretir. Size soru gelirse kırmızı kemik iliğinin görevi nedir diye soru gelirse arkadaşlar aklınızda nasıl tutacaksınız biliyor musunuz? Şimdi kan kırmızı değil mi? Kanın rengi kırmızıdır. O halde kırmızı kemik iliği ne yapıyor? Kan hücresini üretiyor. Bu şekilde aklınızda tutacaksınız. Anlaştık mı? Güzel. Ve devam edelim. Sarı kemik iliği. Hemen şöyle üstte yazalım. Arkadaşlar sarı kemik iliği ise görevi yağ depolamaktır. Tamam mı? Yağ depolar. Şöyle yapalım. Yağ depolar. Tamam mı? Ve arkadaşlar ikinci bir görevi ise kırmızı kemik iliği yetersiz kaldığında ise kan hücresi üretir. Bakın aşağıdakilerden hangisi kan hücresi üretir? Kırmızı kemik iliğidir. Kırmızı kemik iliğinin görevi nedir? Kan hücresi üretmek. Sakın sarı kemik iliği demeyin. Sarı kemik iliği ise sadece süngerimsi doku, yani kırmızı kemik iliği yetersiz kaldığı zaman kan hücresi üretir. Hemen bunu da yazalım böyle. Kırmızı kemik iliği yetersiz kaldığında, bakın yetersiz kaldığında kan hücresi üretir.
Kan hücresi üretir. Yani asıl görev kırmızı kemik iliğine aittir kan hücresini üretmek ama sarı kemik iliği sadece yardımcıdır. Sarı kemik iliğinin asıl görevi yağ depolamaktır. Tamam mı? Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar sarı kemik iliği sadece ve sadece uzun kemiklerde bulunur. Hemen şurada ekleyeyim arkadaşlar. Sarı kemik iliği, yani şöyle yapalım hatta, sadece uzun kemikte bulunur. Sadece uzun kemikte bulunur. Yani diğer kemik çeşitlerinde sarı kemik iliği bulunmaz. Aşağıdakilerden hangisi sadece uzun kemikte bulunur? Cevap sarı kemik iliği. Anlaşıldı mı? Ve devam edelim arkadaşlar. Kan damarlarına bakalım. Arkadaşlar kan damarları kanın kemik hücrelerine taşınmasını sağlar. Tamam mı? Kanın kemik hücrelerine taşınmasını sağlar. Kan damarlarına kısaca yapalım. Kanı kemik hücrelerine taşır. Öyle söyleyelim. Tamam mı? Kemik hücrelerine taşır. Hatta böyle devam edelim buradan. Hücrelerine, kemik hücrelerine taşır. Anlaşıldı mı? Yani kan damarlarının görevi neymiş? Kanı kemik hücrelerine taşır. Ve gelelim kemik zarına. Arkadaşlar dikkat edin. Kıkırdak ve kemik zarına çok dikkat edin. Buradan soru gelir ve karıştırırsınız. Kemik zarı arkadaşlar kemiği dıştan saran ince bir zardır. Tamam mı? Ve bunun görevi ise arkadaşlar kemiği besler. Yani kemik zarı nedir? Kemiği besler. Hemen şöyle yazalım. Bu birinci görev. Kemiği besler. Ve arkadaşlar kemiği besler de kemiğin enine büyümesini sağlar. Kemiğin enine büyümesini sağlar. Kemiğin bakın enine diyorum ve altını çiziyorum. Enine büyümesini sağlar. Ve arkadaşlar diğer bir özelliği ise arkadaşlar kemiğin onarılmasını sağlar. Onarılmayı sağlar. Öyle yazalım. Onarılmayı sağlar. Arkadaşlar bunları siz de not edebilirsiniz. Videoyu durdurup temiz bir şekilde bir kağıda geçirebilirsiniz. Tamam mı? O şekilde çalışsanız daha iyi olur. Bu da size bir tavsiyemdir. Ve gelelim arkadaşlar kıkırdağa. Arkadaşlar kıkırdak kemiklerin birleşme noktasında bulunur. İşte bu gördüğünüz yapı kıkırdaktır arkadaşlar. Kemiklerin birleşme noktalarında bulunur. Arkadaşlar hareket sırasında kemiklerin birbirine sürtünmesini engeller. Bakın aşağıdakilerden hangisi kemiklerin birleşme noktasında bulunur ve kemiklerin hareket esnasında birbirine sürtünmesini engeller? Cevap kıkırdak. Tamam mı? Hemen yazalım mı o özelliği? Kemiklerin birbirine sürtünmesini engeller. Zaten uçta olduğu görülüyor. Kemiklerin birbirine sürtünmesini engeller.
Sürtünmesini engelleyip aşınmasını engeller. Eğer kıkırdak olmasaydı kemikler birbiriyle sürtünüp aşınırdı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın dikkat edin. Enine dedim. Bakın kıkırdak ise en uçta bulunduğu için kemiğin boyuna büyümesini sağlar bakın. Kemiğin boyuna büyümesini sağlar. Kemiğin, hatta böyle yazayım, boyuna büyümesini sağlar. Sağlar. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar yazılar böyle iç içe girmiş gibi görünüyor. Ama videoyu geri sarıp tekrar izleyip ya da yazdığımı benimle beraber bir yere, bir deftere, bir kağıda not etseniz bu bilgi daha da kalıcı olur. Ve videoyu tekrar geri sarıp bir daha izleseniz emin olun hepsi aklınızda kalır ve soru kaçırmazsınız. Bakın dikkat etmeniz gereken yerleri tekrarlıyorum. Sarı kemik iliği. Arkadaşlar sadece uzun kemikte bulunur. Sadece uzun kemikte, bunu bileceksiniz. Ve asıl görevi yağ depolamaktır. Ama süngerimsi dokudaki kırmızı kemik iliği yetersiz kaldığı zaman yardım ediyor ve kan hücresini üretiyor. Kan hücresini üretmek ise asıl kimin göreviymiş? Kırmızı kemik iliğinin. Sert kemik iliğinin ortasında sarı kemik iliği bulunuyor ve dış etkilerden koruyor kemiği. Arkadaşlar kemik zarı ile kıkırdak zarı arasındaki fark arkadaşlar. Kemik zarı kemiğin enine büyümesini sağlarken kıkırdak kemiğin boyuna büyümesini, yani boyca uzamasını sağlıyor. Bunu da bilin. Ve kemik zarı kemiği besler ve onarılmasını sağlar. Bunu da bileceksiniz. Kan damarları kanı kemik hücrelerine taşır. Anlaşıldı mı? Ve arkadaşlar en uzun kemik bacaktaki uyluk kemiğidir. Tamam mı? Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hatta böyle farklı bir kalemle yazalım. Şöyle. En uzun kemik bacaktaki uyluk kemiğidir. Bakın uyluk kemiği. Böyle büyük büyük yazıyorum. Uyluk kemiğidir. Peki arkadaşlar uzun kemik nerede bulunuyor? Bakın onu da size söyleyeyim. O da sorulur. Uzun kemik arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Kol ve bacaklarda bulunur. Tamam mı? Kol ve bacaklarda bulunur. Anlaşıldı mı? Bu özellikleri bilin arkadaşlar. Olmadı videoyu 2-3 kere üst üste izleyin ve emin olun soru kaçırmayacaksınız. Tamam mı? Ve arkadaşlar pekiştirme köşemiz var yine. Pekiştirme köşesinde biliyorsunuz bir soruyu beraber çözüyorsunuz. Sıra sizde köşesinde ise soruyu siz çözüyorsunuz ve cevabını yorumda yazıyorsunuz. Evet, bu soruyu beraber çözelim bir. Kemiği besleyen, onaran ve kemiğin enine bakın. Gördünüz mü? Hemen soru karşımıza çıktı. Büyümesini sağlayan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Kıkırdak, bak vermişler. Kıkırdak neydi arkadaşlar? Enine değil boyuna uzamayı sağlıyordu.
Boyuna uzamasını sağlar. Damarlar ise arkadaşlar kanın kemik hücrelerine geçişini sağlıyordu. Bu da değildir. Sert kemik doku ise arkadaşlar kemiği en sert yapısıydı. Kemiği koruyandı dış etkilerden ve ortasında sarı kemik iliği bulunuyordu. Bu da değildir. Değil mi? Kemik zarı arkadaşlar. Evet, kemik zarı kemiği besleyen, onaran ve kemiğin enine büyümesini sağlayan yapıdır. Doğru seçenek D seçeneği olacak. Evet, size hazırladığım soru da budur arkadaşlar. Bu soruyu da siz çözüyorsunuz ve cevabını yorumda yazıyorsunuz. Haydi bakalım çözmeye başlayın. Ve arkadaşlar yayınladığım videoları kaçırmamak için, videolardan anında haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Fenlab Akademi kanalımıza ücretsiz bir şekilde videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Her yayınladığım yeni videoda haberdar oluyorsunuz. Size çünkü bildirim geliyor. Ayrıca Facebook sayfamızı da takip ediyorsunuz arkadaşlar. Orada notlar, sorular paylaşıyorum. Onları da çözün. Ve videolarımızı beğeniyorsunuz. Diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.